Biraz geleceğiz, tamam mı canım? Yok aklım yok. Ha. Yok abi, ver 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 ver. Ver bana bir tane.
Abla iyi bak, iyi bak. 5 yıldan beri bakıyorum buna. Devletin yapmış olduğu hatayı çekiyorum. Devletin, devletin. 5 yıldan beri bakıyorum. 5 yıl, 5 yıl. 5 yıldan beri bakıyorum. Bir dakika, bir dakika, ben göreceğim mutluyum. 5 yıldan beri bakıyorum, devletin hatasını çekiyorum.
Ne olmuş ki? Ama çok güzel bakılıyordu ki nasıl alınıyor, nasıl? Anne diyor ya, saçma saçma bir şey biliyor musun? Çok saçma. Çünkü yani bakılmayan onlar ne güzel bakılıyordu burada, nasıl alınıyor? Şimdi o çocuğun psikolojisi ne oldu? Saçma yani. Psikolojisi ne oldu onun bitti. Çok yani. Çok saçma bence. Gerçekten saçma. Çocuğu düşünmüyorsunuz. Yapacağı psikolojiyi de. Eve gideceğim diyor ya. Böyle bir saçmalık var mı? Ama alışık. Peki niye alıyorlar?
Çenesi te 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 sanki üşümüş gibi çocuk. Öyleydi. Öyle. Gardırobu hepsi burada. Bak diş fırçası bile bu duruyor. Ana diş fırçası bile aldım.
Ya Utku da gelirse, çocuk da gelirse ikisine de bakma kabulümüz.
Utku diş fırçam burada oğlum gel. O gün üstündeki çıkanlar eşyaları hiç yıkamadım daha.
Evin orası burası abi.
Bu burada duruyor. Bu saatte çok oynuyordu. Eldivenleri hepsi duruyor. Bir dolap eşya, bu dolap bunları hiç onun için aldım hep.
Dolabın içerisinde eşya dolu.
Bize eve geldikleri zaman. Eşyaları burada.
Görsün
Hep onun. Bunlar onun hep onları topladım buraya hepsi. Gelip onun yanında yatıyordum zaten. Bir şey olsun kıpırdasın hemen geziyordu.
Bütün hepsi onun bezleri mezleri kaldı. En çok bunu seviyordu, davullu. Davul aldım ona. Şimdi düğünlere müğünlere götürdük hep onu, kılıçtır, davuldur. En sonunda çöp kamyonu arabası istedi. Ona bile kıyamıyorduk. Hepsi burada. Toptur şeydir. Yastığını bile ellemedim. Hiçbir şeyini ellemedim. Kaynanam topladı bunları, ben toplayamadım. Utku bak, oturağım burada. Hepsi burada. Utku çık gel. En son bunu istedi. Baba ne olur git al bana dedi. Kapının önünde bekledi babasını. Bize reva mı yapılıyor mu? Benim anneliğim ne olacak, babalığım ne olacak? Bu da onun fotoğrafı. Burada en fazla 1-2 aylık bize geleli.